Sayın savcım, ortada bir yanlış anlaşılma var. O şerefsiz mikrop, avukat hanımın silahını almaya çalışırken, avukat hanım silah namustur kabiliğinden vermeyince çıkan arbedede de kendini vurmuştur. Biz ne kadar da avukat hanıma siz yapmadınız, mikrop kendini intihar etti dediysek de hukuk insanı neticede. Koştu, haksız yere üstlendi. Zaten ortada bir cinayet olsa ne Tuncay abimi ne avukat hanımı zora sokar mıyım? Aslanlar gibi üstlenir yatarım.
Bravo Abidin. Aynen böyle savcı bey.
Yapmayın beyler, komik duruma düşüyoruz.
Canan Hanım, sizin gibi nazik bir kadın olayın sıcaklığında muhakkak gözünü yummuş, kafasını çevirmiştir. Bu hadiseyi en iyi gören kişi Abidin.
Sen istedin.